Efendim merhabalar, Tekirdağ'dan selamın aleyküm. Yine bir pazar videosu, yine sıfır ve ikinci eli konuşacağız. Ama ondan önce bayramdan önceki son piyasa videomuz olduğu için hepinize hayırlı bayramlar. Bayramınız sevdiklerinizle, ailenizle güzel geçsin umuyoruz. Ama bizler tabii bayramdan önce kampanyalı fırsat araçları videoları yapacağız. Bayramda da çok fazla otomobil videosu yapmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi bayramlarda vaktimiz oluyor. O yüzden seri videolarımız geliyor. Videoyu beğenip kanala abone olun. Sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı, kanal linkini sosyal medya hesaplarınıza paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hadi sımsıkı bir piyasa videosu başlasın. Piyasalarda biliyorsunuz otomobil piyasasında son dönemde elektrikli otomobiller revaçta. Otomobillere ön yargıyla bakanlar da var. Hala ülkemizde içten yanmalı otomobilin seveni oldukça fazla. Çünkü elektrikli otomobillerin menzilleri henüz istenilen seviyelerde değil. Hem de çok fazla şarj imkanının olmadığı düşünülüyor. Bu da elektrikli otomobile karşı ön yargılarını hala sımsıkı tutan bir kitle var. Şimdi gelelim sizlere bir istatistik bilgi vereyim. Videonun en başında iki bin on iki yılında ülkemizde her satılan yüz otomobilden otuz sekizi otomatik vites. iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yıllarında çok iyi hatırlıyorum. O zamanlar ikiye bölünmüştü herkes. Birçok insan ben otomatik vites araç kullanmam, debriyajı kendim kullanacağım. Vites geçişlerini kendim belirlerim. Vites geçişini otomatik vites yaptığı zaman otomobil kullanmanın ne keyfi kalır? Devir ayarladıklarını otomatik vites ayarlamayacak. Sen o sesi duyacaksın. Ona göre de vites atacaksın. Böyle sürmek daha heyecanlı, daha keyifli deniliyordu. Ve asla otomatik vitesli otomobil kullanmam deniliyordu. Bakın iki bin on iki yılı yüzde otuz sekiz. Gelelim iki bin yirmi beş yılı otomatik vitesli satılan otomobil Türkiye'de yüzde doksan beşlere ulaşmış. Bakın istatistik bir bilgi paylaşıyorum. yüzde otuz sekizden bugün geldiğimiz noktada yüzde doksan beşlere varan bir otomatik vites. Yani yüzde beş kalmış. İşte böyle böyle aslında hem piyasanın bize dayatması hem de insanların kolayına gelmesi tercih sebebi oluyor. Ön yargılar yıkılıyor. Elektrikli otomobilde de son veriler açıklandı. Avrupa'nın elektrikli otomobile en hızlı entegre olan, en çok otomobil satılan dördüncü ülkesi olmuşuz. Bakın. Tabii bunun elbette ki sadece menzil, sadece şarj, sadece yakıt tasarrufu elbette ki öyle olmadığını biliyorum.
En önemli ülkemizdeki kriter Ö T V'ler. Çünkü yüzde onda elektrikli otomobillerin Ö T V'si ve ülkemizin en düşük Ö T V'li içten yanmalı otomobillerde yüzde seksen Ö T V ile satılıyor. Elbette bu gerçeği asla yadsıyamayız. Elektrikli otomobillerin satışlarının artmasının üçüncü ve son sebebi ülkemizdeki yüzde on Ö T V artarsa otomobilin fiyatı değişir endişesi de elektrikli otomobillerin çok daha cazip olmasını sağlıyor. Şimdi bir de elektrikli otomobilin dünya otomobil piyasasını ne hale getirdi, hangi yöne götürdüğü onu konuşalım. Çünkü biliyorsunuz otomobil devleri, Almanya otomobilin endüstrisinin en büyük devi, ülkesinin en büyük gelir kaynağı otomobil. Yani içten yanmalı otomobilde yüz yıldır adeta bir liderler, yön belirliyorlar her anlamda. Ama içten yanmalı otomobilden elektrikli otomobile geçtiğimiz ortamda da işte Çinliler bayrağı eline aldı. Hem de artık dünyanın otomobil endüstrisinin patronu olmuş durumdalar. Çinlilerin sadece belki ülkemizde duyduğumuz Chery, M G, B Y D gibi markaları biliyoruz ama yüzlerce markayla otomobil üretiyorlar. İçten yanmalı otomobiller nasıl Avrupa'yı büyüttüyse, Avrupa'yı geliştirdiyse ve Avrupa bloğundaki ülkeleri dünya sıralamalarında hep ilk ona, ilk beşe soktuysa bugün artık bizler onu Çin'de görüyoruz. Çünkü Çin tamamen artık otonom, tamamen teknoloji, tamamen yazılım ve tamamen elektrikli otomobilleri, sadece bakın elektrik, batarya değil, aynı zamanda otonom gibi teknolojik yerlerde de hiç de yabana atılacak gibi değil. Gerçekten her anlamda kendini geliştiriyor. Elbette ki Çin dünyanın en büyük ölçek ekonomisine sahip. Ülkemizde bir milyon otomobil sattığımız zaman yer gök inliyor. Efendim satış rekorları kırıldı diye. Bakın arkadaşlar bu rakam Çin'de otuz milyon. Yıllık otuz milyon araç üretiyorlar. Yani bu ölçekte bir üretim dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ülkesine nasip olmuş bir şey değil. Yani hiçbir marka böyle bir üretimi en zirvede satış yaptığı dönemde bile görmedi. Yani yılda otuz milyon otomobil üreteceksiniz. Ve bu rakam artık daha da arta arta devam edecek gibi gözüküyor. Çin elektrikli otomobillerle beraber, otomobillerin dünyada yaygınlaşmasıyla beraber bundan sonra artık sadece plastik ürün satan, ucuz ürün üreten, kalitesiz ürün üreten bir ülke imajından çoktan sıyrıldı bile. Avrupa'da tabii bununla yarışmak için gidip havlu atacak değil. Bir boks maçındaki gibi havluyu atıp buradan ayrılmayacak. Tüm mücadelesini verecek. Bu yarışta kendini göstermeye çalışacak. Ama bugün geldiğimiz noktada işte elektrikli otomobiller gerçekten Çin'le beraber, tabii ki Tesla'yı da unutmamak lazım. Elektrikli otomobil deyince Avrupa'nın değil ama A B D'nin en büyük gücü. Şimdi elektrikli otomobil deyince en çok ülkemizde ikinci el, yani sıfır ve ikinci eli konuşuyoruz ya, işte ikinci elde bir ön yargı var. Sebebi de aslında ikinci elde otomobilin satılmayacağı anlamında değil.
Elektrikli otomobillerin teknolojisinin çok hızlı bir şekilde değişmesi, menzillerinin uzaması, şarj sürelerinin kısalması. Yani iki bin yirmi yılında bir elektrikli otomobili fişe taktığınız zaman güç kaynağından üç saatte şarj oluyorsa bugün o rakam arkadaşlar yirmi dakikalara, on beş dakikalara düştü. Bakın dört yılda tam tamına iki buçuk saat daha erken bir şekilde otomobilinizi şarj edebiliyorsunuz. Bu da işte elektrikli otomobillerin değişim hızını için. İkinci en büyük özelliği de menzil. Menziller biliyorsunuz ilk çıktığı zaman otomobillerde yüz elli iki yüz kilometre bir menziller varken şu anda yedi yüz sekiz yüz kilometre menziller gerçekten elektrikli otomobillerin işte iki bin yirmi iki bin yirmi dörtte ne kadar hızlı bir şekilde değişmesi, yani elektrikli otomobil için bir yıl bile aslında çok uzun bir süre. Teknolojisi devamlı gelişiyor ve fiyatları da içten yanmalılar gibi yükselmiyor, maliyetleri düşüyor. Ölçek ekonomisine baktığımız zaman daha fazla üretiyor, daha fazla satılıyor ve bu maliyetlerin düşmesini sağlıyor. Yani ne kadar ürün üretirseniz, ne kadar ürüne talep artarsa daha fazla parça talep olacak. Bu da maliyetinizi daha aşağıya çekecek. Az üretilen bir ürünün fiyatı daha pahalı, çok daha fazla üretilen bir ürünün de maliyetleri düşüyor. Bu anlamda bile gitgide ikinci eldeki bu yerine oturmada böylelikle aşılmış olacak. Evet dedim ya, hızlı gelişen bir teknolojiyle elektrikli otomobillerin ikinci elleri bugünlerde kafaları karıştırıyor. Çünkü ne dedik? Fiyatlar değişiyor, daha makul oluyor, efendim teknoloji değişiyor, menziller uzuyor, şarj süreleri kısalıyor. Bu da işte insanların biraz daha bekleyelim, henüz elektrikli otomobil için yolun başı söylentilerini gerçekleştiriyor. Ama videonun en başına döndüğümüz zaman otomatik vitesli otomobillerin serüvenlerinde gördünüz arkadaşlar. Değişim aslında çok uzun yılları almadı. Önceleri mesafeli bakanlar günün sonunda artık tüm satılan otomobillerin Türkiye'de yüzde doksan beşi otomatik vitesli olarak karşımıza çıktı. Efendim bayrama birkaç gün kaldı. İkinci elde bir hareket var mı derseniz fiyatlarını makul yazan, bakın fiyatlarını makul yazan şişmemiş otomobiller ikinci elde satılıyor. Ama bu otomobiller daha çok on on beş yaşındaki otomobiller. Eğer otomobil sıfıra yakınsa orada sıfır tercih ediliyor diyebilirim. Bir de dedim ya, doğru etiketler, doğru fiyatlandırmalar satılıyor. Bakın diğer türlü ikinci el otomobiller pazarını sıfır otomobillere kaybediyor. Bir de işte insanların artık Haziran ayı da geliyor. Faizler ne olacak? Faizler düşerse otomobil fiyatları değil, hani her türlü ticaret malının fiyatı yükselir. Evet, ürüne ulaşmak kolaylaşır ama bu fiyatları bulamayız. Yani tüketici de bunu biliyor. Bir faiz düşüşü olabilir. Faiz de düşerse hem yazın hem otomobil ihtiyacım var hem de neden yüksekten otomobil alayım. Yani bugünlere kadar bekleyenler neyi bekledi?
Faizden zaten yeterince kazanıyorum, altın getirimden yeterince kazanıyorum diye bekledi. Ama bugünlerde de artık yaz ayının ortasına doğru gidiyoruz. Faiz söylentileri, faizlerin düşürülme söylentileri de bir miktar tüketici ikinci ve sıfır otomobile yönlendiriyor. Bunu söylemiş olalım. Önümüzde bir yaz ayı var. Yaz ayı ülkemiz için biliyorsunuz herkes seyahat ediyor. Yazlıklarına gidiyor, köylerine, memleketlerine, önümüz bayram gidecek. Dedim ya, otomobil piyasasında konuşmamız gereken şey bayramdan önce de bayramdan sonra da Ö T V'lerin matrah güncellenmesini sıkı bir şekilde aslında kamuoyunda tutmamız lazım. Çünkü bizler bakın elektrikli otomobili konuşuyoruz. İnsanların tercih etmesinin bir numaralı sebebi aslında elektrikli otomobilde Ö T V. Yani düşük Ö T V'li olduğu için bizler otomobile Ö T V'sine değil otomobilin teknolojisine ödeme yapmış oluyoruz. Ama içten yanmalı otomobillerde birini Ö T V'ye birini otomobilin fiyatına ödediğimiz zaman karşımıza çok korkunç yüksek bir meblağ çıkıyor. O yüzden de arkadaşlar Ö T V matrah güncellenmesinin kesinlikle bugünlerde yapılması lazım ve çok daha kolay bir şekilde binicinin otomobile ulaşmasını sağlar. Devletimizin de aslında Ö T V'den kaybını oluşturmaz. Çok daha fazla bir otomobil satacağı için aslında burada sürümden herkes hem binici hem de devlet Ö T V'sinden kazanmış olur. Bunun yapılandırması yapılabilir. üç yıldır hiçbir çalışma bu anlamda yapılmıyor. Bunu bizler sık sık videolarda ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Efendim son bölümü de dertleşme bölümümüz. Biliyorsunuz bizim bir dertleşme bölümümüz vardı. Videoların son bölümüyle sizlerle dertleşiyorduk. Efendim Otomobil Dünyası iki bin yirmi yılından belli piyasa videoları yapıyoruz beraber. iki bin yirmi yılında ne oldu da biz piyasa videoları çekmeye başladık? iki bin yirmi yılında pandemiyle beraber biliyorsunuz çip krizi diye bir şey ortaya atıldı ve otomobilin fiyatları aldı başını gitti. İpsiz uçurtma gibi. Otomobil yok diyorlardı ve aylık satış rekoru, yıllık satış rekoru geliyordu ve binici otomobili alması gerekenden çok daha yüksekte alıyordu. Bayilerde elden para isteniyordu. Efendim tarlalardan, zeytinliklerden sıfır otomobiller çıkıyordu ama otomobil binicisi otomobile ulaşamıyordu. Biz de yıllardır bu otomobil sektörünün içinde olan birisi olarak çıkıp bildiğimizi dürüst bir şekilde insanlara anlatmaya çalıştık. Ve o gün bugündür beraberiz. Bizi sağ olsun Türkiye'nin her yerinden izleyen, selamını gönderen, ailemle izliyorum, abimle izliyorum, babamla izliyorum diyen dostlar edindik. Türkiye'nin her yerinden gerçekten çok sağlam, çok sıkı arkadaşlıklar, çok sıkı kardeşler, abiler, ablalar tanıdık.
Bu sayede de koskocaman bir Otomobil Dünyası kanalı oldu. Bu hep böyle devam edecek. Otomobil Dünyası her zaman biniciden yana, binicinin sorunlarını, problemlerini, otomobil piyasasındaki yeni gelişmeleri, oluyorsa bir haksızlık onu da ilk gündeme getirip son sesle söyleyecek bir kanal. Sizlerle beraber daha uzun nice bayramlara ulaşmak dileğiyle ailenizle, sevdiklerinizle nice bayramlara geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Türkiye'nin her yerinden bizleri izleyen kardeşlerime, abilerime, ablalarıma selam olsun. Hayırlı bayramlar. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.